Her gün 5 litre su içen bir kişinin vücudunda zamanla çeşitli fiziksel ve biyokimyasal değişimler meydana gelir. İlk etapta cilt daha nemli ve parlak görünmeye başlayabilir çünkü vücuttaki hücreler bol su sayesinde daha iyi nemlenir. Bu da özellikle kuru cilde sahip kişilerde geçici olarak olumlu bir etki yaratabilir. Ancak bu durum uzun vadede faydadan çok zarara dönüşebilir. Böbrekler, aşırı suyu dışarı atmak için normalden çok daha fazla çalışmak zorunda kalır ve bu da zamanla böbrek fonksiyonlarını zorlayabilir. Sürekli idrara çıkma ihtiyacı hem fiziksel yorgunluk yaratır hem de elektrolit kaybına yol açar. Özellikle sodyum seviyesinin düşmesiyle beraber kaslarda istemsiz kasılmalar, halsizlik, baş ağrısı ve konsantrasyon eksikliği gibi belirtiler baş gösterir. Vücudun iç dengesi bozulmaya başladıkça sinir sistemi de bundan etkilenir. Sodyum ve potasyum gibi elektrolitlerin dengesizliği, sinir iletiminde sorunlara yol açabilir. Bu da kişinin ani ruh hali değişimlerine, zihinsel bulanıklığa ve hatta bayılmalara neden olabilir. Ayrıca mide sürekli dolu olduğundan iştah azalabilir ve bu da beslenme düzensizliklerine yol açar. Mide asidi seyreldiği için sindirim yavaşlar, hazımsızlık ve şişkinlik artar. Bağırsak hareketleri değişebilir ve bu da karın ağrısı ya da düzensiz tuvalet alışkanlıklarına neden olabilir. Özetle, her gün 5 litre su tüketimi başlangıçta zararsız ya da faydalı gibi görünse de, vücudun doğal dengesini bozarak birçok sistem üzerinde olumsuz etkiler yaratır. Bu değişimler, zamanla genel sağlık durumunu ciddi şekilde tehdit edebilir. Uzun süre boyunca her gün 5 litre su içmeye devam eden bir bireyin vücudu, bu anormal düzene uyum sağlamaya çalışsa da, doğal fizyolojik sınırların zorlanması kaçınılmaz olarak kronik sorunlara yol açar. Sürekli çalışan böbrekler zamanla yorulabilir ve bu da böbrek yetmezliği gibi ciddi hastalıklara zemin hazırlayabilir. Ayrıca sodyum başta olmak üzere diğer önemli minerallerin sürekli olarak seyrelmesi, sadece kas ve sinir sistemi üzerinde değil, kalp ritmi üzerinde de olumsuz etkiler bırakabilir. Kalpte düzensiz atışlar, tansiyon dengesizlikleri ve ani yorgunluk nöbetleri gibi belirtiler gözlemlenebilir. Psikolojik olarak da kişi kendini sürekli yorgun, dalgın ve huzursuz hissedebilir. Çünkü vücut iç dengesini kaybettiğinde zihin de bu bozulmadan etkilenir. Tüm bu olumsuzluklara rağmen, doğru miktarda ve dengeli su tüketimi sağlıklı bir yaşamın vazgeçilmez bir parçasıdır. Susuz kalmak kadar fazla su içmek de zararlıdır. Bu yüzden su tüketimi, bireyin kilosu, günlük aktivite seviyesi, yaşadığı iklim ve sağlık durumu göz önünde bulundurularak planlanmalıdır. Günlük ihtiyaç genellikle 2-2,5 litre civarındadır ve bu miktar vücudun doğal su döngüsünü sağlıklı bir şekilde sürdürebilmesi için yeterlidir. Unutulmamalıdır ki, su hayattır ama her şeyde olduğu gibi burada da denge en önemli anahtardır.
Vücudu dinlemek, susuzluk sinyallerini doğru yorumlamak ve su tüketimini bilinçli yapmak, hem sağlığımızı korur, hem de yaşam kalitemizi artırır. Fazlası ise iyi niyetle başlanan bir alışkanlığın, zamanla zararlı bir döngüye dönüşmesine neden olabilir.